Hızır gibi yetişmek sözü, destanlardan günümüze. Hiç dara düştüğünüzde birinin ansızın imdadınıza yetiştiğini hissettiniz mi? İşte bu inanç, Türk destanlarında ve halk kültüründe sıkça karşımıza çıkan Hızır motifinden doğar. Hızır inancının kökeni, Hızır inancı, kökleri hem İslam öncesi Türk kültürüne hem de İslam yorumlara dayanan çok katmanlı bir inanıştır. İslam öncesi dönemde Türklerin doğayla iç içe yaşadığı bozkır kültüründe koruyucu ruhlar, kutsal ata figürleri ve yardım eden gizli güçler önemliydi. Su, bereket ve baharla ilişkilendirilen bu ruhlar, dara düşene yardım eden ve yol gösteren nitelikleriyle Hızır inancına benzerlik gösterir. İslam kültüründe ise Hızır, Allah'ın özel bilgi verdiği Musa peygamber ile yolculuk yapan bilge kul olarak bilinir. Halk inanışında ölümsüz kabul edilir, zor durumda kalanların yardımına koşar, bereket ve şifa getirir. Türkler İslamiyet'i benimsedikten sonra bu iki anlayış birleşerek günümüzdeki Hızır inancını oluşturdu. Böylece Hızır hem destanlarda hem de halk arasında darda kalan kişiye yetişen kurtarıcı haline geldi. Bugün bile Anadolu'da anlatılan Hızır efsaneleri ve Hıdırellez kutlamaları bu inancın canlılığını sürdürdüğünü gösterir. Hızır motifi, Türk destanlarında Hızır, kahramanın en çaresiz anında ortaya çıkan, ona yol gösteren ve kurtaran ilahi bir figürdür. Bazen bir derviş, bazen de gizemli bir yolcu kılığında belirir. Kahramana hem manevi güç verir hem de zorlu sınavları aşmasında rehberlik eder. Dede Korkut hikayelerinde Hızır, ölümle yaşam arasındaki en kritik anlarda kahramanların yardımına koşar. Dirse Hanoğlu Boğaç Han hikayesinde Boğaç Han ölümcül bir yara alır. Annesinin duası üzerine Hızır yetişir, yarasına ot basarak onu hayata döndürür. Basat'ın Tepegöz'ü öldürdüğü hikayede ise Basat yolunu kaybettiğinde Hızır karşısına çıkar, ona yol gösterir ve Tepegöz'ü nasıl alt edebileceğini ilham eder. Bu örnekler, Hızır'ın halk arasında neden darda kalan kişiye yardım eden kurtarıcı olarak bilindiğini açıkça gösterir. Bugün hala kullanılan Hızır gibi yetişmek deyimi de bu inancın devamıdır. Manas Destanı'nda Hızır. Türk dünyasının en büyük destanlarından Manas Destanı'nda da Hızır motifine rastlanır. Manas'ın doğumunda Hızır'ın duası ve desteğiyle kahramanın olağanüstü güçlere sahip olacağına inanılır. Savaşlarda Manas dara düştüğünde Hızır ansızın belirir, ona yol gösterir ve güç verir. Hızır yalnızca Manas'a değil, onun soyundan gelenlere de rehberlik eder. Bu yönüyle destanlarda bir koruyucu ata figürüyle birleşir. Bu kadim bilgiyi paylaşarak yayabilirsiniz.